Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Afyon kuzenim, kuzenim Hasan Kaçar. Ben de Yusuf Nuri Demirci. Hangi takımsın?
Ala. Tamam.
Alex Maximin, bravo. Ee, Galatasaraylı arkadaşlar. Ben ise biliyorsunuz Beşiktaşlıyım. Lan ayakkabım yok. Neyse terlik giyeyim. Gelin bakın size bir evi tanıtayım. Dur kuzenim de gelsin çünkü o da konak. Bakın buraya.
Arkadaşlar benim de silah var.
Gel arkadaşlar, gelin gelin.
Abi mermisi yok.
Gelin size bir evi tanıtacağım. Kuzenim gel.
Tam mermisi yok arkadaş.
Gel aşağı kattan başlıyoruz, bodrum katından.
Hangisiyle?
Oh pembiş.
İyi tamam anladım.
Yengemin terliği neyse.
Sıkıntı yok.
Gel bakayım kuzenim. Işığı yakalım.
Dur dur dur. Dur bir şey çıkabilir. Silahımızı hazırlayalım. Gel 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 Yusuf çek.
Dur ben, ben tuvalete gideceğim.
Sen sen git ben de ben de orada hazırlayayım silahı.
Arkadaşlar tuvalete gideceğim.
Ben de silahı hazırlıyorum. Sen git.
Şunları kapattım.
Daha üç tane var. Ben şimdi söyleyeceğim enişteme. Vallahi üç tane var. Son. Başka yok. Tamam.
Arkadaşlar geldim.
Gel. Koş hızlı hızlı hızlı.
Hadi gelin.
Çok hızlı ol.
Bir dakika dur dur.
Teyzem bir gördü benim silah doldurduğumu.
Anne.
Ha.
Tamam işte. Arkadaşlar başlıyoruz, ışığı yakalım. Bir dakika Hasan'cığım.
Işık nerede?
Dur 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 Hasan. Hasan. Burayı sen biliyor musun?
Biliyor.
Nasıl şey yapabiliriz bunu? Arkadaşlar bakın. Dur buranın ışığı nerede?
Buranın ışığı. Gel.
Bağırmayalım, bağırma. Arkadaşlar böyle bir yer.
Gel. Gel.
Bak bura dedemin odasıydı.
Ha.
Yukarı çıktı dedem.
Eskiden burada dedemin odaydı.
Aga be. Oha dedemin gözüne bak. İlk defa görmüş gibi hareket edeceğim ben.
Oha.
Gel lan Hasan.
Oha. Oha.
Hasan. O ne?
Kelle maçı.
Gel bırak oraya.
Şaka ya balta.
Gel.
Dedemin eskiden ne güzelmiş yerleri ya.
Bakın.
Rakım var. Kişiler bakayım. Bunu da gördüm.
Oğlum sigara buldum. Bir de Max çocuğu. Anası kim ya? Git.
Bakın arkadaşlar.
Aa, bura güzelmiş ha. Gel Yusuf otur otur.
Bakın.
Ben sana süreyim.
Yok.
Gel gel.
Aa, senin şey lan o.
Aa sen, aa sen yarım sen.
Gel. Şimdi burayı bize oda yap. Arkadaşlar babam var. Babam kızabilir. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Diğer kata çıkalım. Bekle. Her an bir şey çıkabilir. Hasan. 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 Hadi gel hadi. Silah vermişsin. Bu silahla mı çıkacak gel. Yapma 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 yapma. Bekle birazcık.
Gördüler mi?
Yok. Arkadaşlar şimdi bir üst kata çıkıyoruz.
Yarabbim.
Şimdi terlikleri çıkarmalıyız çünkü ev aslı bura.
Burada ayakkabı.
Bakın.
Ay, ay çıkmadı vallahi çıkmadı.
Bir tane daha var.
Anası.
Bakın burada.
Oraya da gösteremeyiz çünkü yandan burası.
Bakın bura tuvalet. Bura dedim nasıl demiştik. Taşındı diye üst kata. Bura mutfak. Gösterelim. Balkon. Bura tuvalet. Hasan girdi. Burada yatak odası. Burada salon. Burada da bir tane kuzenim var. Adını da. Bu da abonem. Hadi gel. Kuzenim de.
Hala içeceğim değil mi?
Arkadaşlar YouTube açacağım. Tamam arkadaşlar. Ben, arkadaşlar ben de tuvalete gideceğim yarın. Arkadaşlar burada videoyu kapatmalıyım. Tuvalete gideceğim çünkü. Hasan gel kulağımı gideceğim. Kulağımı gideceğim. Küfür etme, tamam tuvalete gideceğim. Telefon sende.
Hı hı.
Arkadaşlar telefonu kuzenim Hasan'a veriyorum. Tut. Hasan.
Selamun. Selamun aleyküm. Ben de mermi oturuyorum arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bana bak. Sakın telefonu oraya tutma, tamam mı? O pozisyonu sileceğim zaten.
Tutarsan sen.
<laughs>
Ha? Ne?
Ne oldu?
Simiye öyle mi izlemiş? Kusura bakma, kafaya takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediği gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana artık çok. Gelen gibi oldu.
<laughs>
Ben de geldim. Yok abi biz evde maymun ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum yanlışlıkla bir yere adım attım da şurada bak. Bekle yüzümü gösterme. Da şuradan bir adım diyor şöyle bir oldu. Ama ta buraya.
Yüzünü göster bakayım.
Hayır.
Göster. Sıkar, sıkar, sıkar.
Oğlum ya ayaklarım acıyor.
Yüzünü göster, sıkar. Sıkar.
Ayaklarım acımadı erkek titredi normalde.
Sıkar, sıkarım yüzünü göster. Sıkarım, sıkarım yüzünü göster. Yüzünü göster.
Gösterdim.
Göz vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Bir şey değil. Bak bir dakika tamam göstereceğim.
Üç.
Bir dakika göstereceğim bir şey değil.
Ona biraz.
Ama
Küs.
uy korkuyorum.
Gel gel. Emre vuruyor.
Ebrar gel.
Eğlen kafasına. Arkadaşlar bu şeyde üç saatte çıkmıyor tuvaletten.
Ebrar. Ebrar bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma. Kafaya takma sen.
Bakın arkadaşlar.
Kusura bakma.
Gel gel.
Gel gel izleyek hadi. Gel lan.
Dur. Dur yapma yapma dur devam edeceğiz gel. Video çekiyoruz gel.
Tamam. Gel Hasan gel arkadaşlar.
Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı.
Götünü gördünüz mü arkadaşlar?
Bir daha bak.
Dur dur buna ne yapabiliyor acaba? Çok merak.
Senden istiyoruz.
Hiçbir şey.
Bir daha yap.
Tamam tamam dur.
Yap bir daha yap bir daha yap.
Uy, yok.
Bunlar kimi seviyor? Hakkını helal etsin.
Gel.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Gel. Dur dur dur. Ben şu burada.
Gelince tak vuracağım. Gel. İyi tamam biz şurada gidelim. Bir şeyler.
Arkadaşlar ben sesimi oluyorum çünkü çünkü ses oluyoruz.
Oğlum var ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yengem biraz kızgın. Hadi onun katına gideceğiz. Biraz ses biraz. Arkadaşlar bakın. Mutfak. Şey göster tuvalet. Buraya girmeyelim. Arkadaşlar buraya girmeyeceğiz. Bak buraya banyo. Diğer kuzenimin odası bura. Bak arkadaşlar bakın oldu bu. Hani bu oldu mu? Evet yemin et. Nasıl oluyor? Yapma yapma. Anne bırak bana kızar. Nasıl açılıyor? Ben ben de bilmiyorum. Tam yapmazsam. Onu değil onu böyle bak. Gel gel gel. Tuvalete de göster tuvalete. Arkadaşlar çok riskli. Sen gir. Şu yengemdi değil mi? Arkadaşlar kuzenim ve yengem Özbekistan. Özbekistan'da yapma yapma. Hasan gir sen gir. Telefonu sen gir. Hayır hayır. Ben çekeceğim. Sen aç. Sen aç ben çekeyim. Tamam. Ama sen içeri gireceksin. Orada. Değil değil gel gel. Arkadaşlar. Burada oturma odası. Hadi gel balkona çıkalım. Arkadaşlar balkona. Arkadaşlar bakın kuşlar burada. Selam de. Dur korkutayım şunu. Hayır korkutacağım. Sıkmayacağım sıkmayacağım. Ses çıkar ses. Arkadaşlar tuvalete gideceğiz. Tuvalete doğru. Arkadaşlar ne yapayım? Gel gel hızlı ol. Gizli. Operasyon. Arkadaşlar sırt kaşıma şeyi. Kaşı. Aa, hadi çık. Dur dur dur. Arkadaşlar arkadaşlar galiba. Gel. Gel gel. Gel yukarı gel gel. Gel kapıyı kapatalım gel.
Niye? Ben zaten oğlum. Ne? Oğlum ben çok kaçırdım. Sikim.
Sıkı sıkı.
Arkadaşlar eniştem gidiyor.
Baba bay bay. Geliriz biz.
Asus. Gel gel Hasan. Hasan gel. Hasan gel. Vili vili vili.
Üç tane. Üç tane. Üç tane.
Tamam gel bitti çok az. Gel. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi şey gideceğiz. En şey vardı ya annem arkadaşlar maymun.
Ben seni koruyorum.
Adı neydi ya?
Bakın koruyorum.
Arkadaşlar bakın size bu balkonu göstermedik.
Hayır. Yengen yengen.
Sıkacağım sıkacağım. Sıkacağım. Arkadaşlar şimdi çatı katına gideceğiz. Bak burada erikler var ama görünmüyor.
Bak bak neler var.
Erik falan var.
Aynen burada hiç gözükmüyor.
Vişne işte vişne. Bak en, üst, en üstlere bak.
Gelemedim.
Bakın arkadaşlar şurada bir tane kırmızılık var.
Gelmeye çalışıyorum ya ben bunu. Gelen
Gel arkadaşlar gel. Arkadaşlar, arkadaşlar çatı katına gideceğiz.
Ya ben
Emre lan Emre lan Emre lan.
Kullanacağım ya.
Arkadaşlar bakın burası şey.
Seni
Arkadaşlar çatı katına çıkıyoruz. Çıkacağız. Çıkacağız. Çıkacağız direkt. Çıkalım. Gel çıkalım. Polis. Sen çık. Al telefonu ben çık. Sen çık. Tek tek tek. Çık bir dakika. Gel lan. Hadi. Gel. Hadi. Bir dakika terlik var mı başka? Yok ya. Tek kapından göstereceğiz hemen gideceğiz tamam mı? Çok güzel arkadaşlar göster. Arkadaşlar bakın. Arkayı da göster. Arkadaşlar. Lan gerizekalı. Galiba geldiler. Arkadaşlar kuzenim geldi.
Bana bak şimdi. Bana bak.
Ne?
Dur. Dur.
Üç tane var.
Dur. Baban götürecekti. Dedim ki yaramazlık yapmayacak. Herhangi bir şey yapmayacak. Olursa arabaya koyup gitsin de götürüyorum dedim. Bak haberin olsun. Bir kavga, kızlarla bir kavga.
Tamam oturacağız biz.
Bir dövüş.
Yok onlar ekliyor.
Bir şey anında götürüyorum. İçinde mermi var mı onun?
Yok.
Bakacağım.
Tamam bir tane.
Mert üç tane var bir tane.
Üç tane.
Hasan özledin mi lan?
Çak.
Anne ver de şuralara sıkalım.
Bak bileği kır, bileğine dikkat et tamam mı? Bak kolla.
Buna hiçbir şey etmiyorum ben.
Aferin. Sen akıllısın.
Buna hiçbir şey.
Biz burada oturuyoruz dışarı
Aynen oyna.
Ben şu
bakıyor.
Ama düzgün gözüne denk gelir tamam mı?
yapraklara vuruyor. Gidiyorum yere vuruyor.
E nasıl bulacağım ondan sonra?
Yo bende var bir şey.
Sekiz paket var.
Hey.
Bakın abi.